Kanal. Cem Uzan'ın olmamasına rağmen bana böyle bir şeyler uydurdular. Hani peki dedim sonraki muhabbet dedim ne yapmalıydım mesela böyle bir ortamda Cem Uzan eski patronundan konuşuluyor. Programı terk etmeliydin. Benim de hiç böyle huyum suyum değildir böyle agresif tavırlar, orayı terk etmek. Evet bu bir yöntem ama hayatımda ben bir şey hayır demeyi bilmeyen köyden gelmiş bir tipim. Bak İstanbul'da yaşamıyordum. Köyden gelmişim, televizyona çıkmışım ve ünlü olmuşum. Pardon da böyle bir dönemde ben nasıl bu insanları susturayım? Yanımda sürekli konuştular. Bir tanesi Kral TV'nin eski bir yüzüydü, öbürü de türkücü biriydi. Saçma sapan muhabbetler gerçekten çok iğrençti. Ama ben o tavırda onları susturmayı bilemedim. Yani hiç hiç bilemedim onları susturmayı. Susturmak da zorunda değildim. Abi herkes konuşabilir. Bugün Cem Uzan'dan konuşursun, yarın Ajda Pekkan'dan. Bana ne? Ben dahil olmadıktan sonra. O kızları ben de gördüm. Evet yatın içindeydiler. <laughs> Partiliyorduk demedikten sonra. Ya da ben de oradaydım. Gözler gördü demedikten sonra. Bana ne abi? Herkes herkes hakkında konuşabilir. Herkes, ben neler duydum bugüne kadar. Sanatçılarla ilgili, ünlü insanlarla ilgili. Bak konuşuyor muyum? Hayır. Üstü kapalı konu geçince konuşuyorum. Ben de bir kara kutuyum ama konuşmuyorum. Yani bir punt arıyorlardı. Öküzün altında buzağı buldular. Buzağı benim kucağıma verdiler. Yine her zamanki gibi bütün iyi niyetimle aptal aptal he diyerek ve işten ayrıldım. Yani bana seni atıyoruz dediklerinde karşı bile gelmedim.
Yani bıyıkta bulamadıkları şeyi bıyıkta şey yapamayınca <laughs> böyle bir şey.
İyi dedim, böyle uygun gördüm. Aynen öyle. Bir de şey dediler. Niye bu kadar hep yüzün gülüyor? Yani bir kız neşesi var sende. Kız neşesi ne ya dedim. Meğerse bir stilmiş bu kız neşesi. Sonra bir baktım doğru, Allah bana bir kız neşesi vermiş. Kız neşesi de neymiş? Ne olursa olsun hep yüzü gülen, neşeli tiplere derlermiş. Literatürüme de böyle bir şey girdi. Dedim ki ulan iyi ki de kız neşesi vermiş Yüce Allah. Çünkü bu kadar mutsuz ortamlardan geçip kafayı yemediğim için, yasaklı maddeye düşmediğim için, atıyorum karı kız bilmem ne pazarlamasına girmediğim için kendimle gurur duyuyorum. Emekliliğimi düşlemiştim. SSK'm ödendi. Eleştirilen eski patronum ödedi yani. Uzan ailesi. Hiç kötü bir şey diyemem çünkü SSK'mı ödemişler sağ olsunlar. Ve şu anda ben kimseye muhtaç olmadan maaşımı alıp hayatıma devam edip kendi evimde oturan sade bir bireyim. Ha ekranlar yok ama sizler varsınız. Sosyal mecralar var. Her kapı bize açık.
Ya bu
Ve 53 yaşında
evet. Az önce
ve 53 yaşında bunun mutluluğunu yaşıyorum diyecektim.
evet, arada bir kesiliyor. O yüzden kusura bakma, araya girdim. O yüzden.
Olsun, önemli değil. Önemli değil.
Buna paralel bahsettin ya hani işte ekranda iki kişi bir şeyler konuşuyorlar. Tabii ki de o dehlizde yani sana karşı yapılan bir sürü şey var. Ama yan tarafta da bazen olur ya, birileri de sürekli bir şeyler anlatır. O sürekli bizim hafızamıza da kazınır. Biz deriz ki ya boş ver, anlatma zamanı değil. Boş ver, beni ilgilendirmez. Duydum geç. Ve bizim mesleğin hani gazeteciliğinde işte böyle bir şey vardır, yanı vardır.
Evet.
Fakat 2010 tarihli bir haber yani gördüm. Şöyle diyor, VJ Bülent Uzan döneminde bir erkek, bir gay ve iki kadın şarkıcının seks kasetlerinin Kral TV'nin rejisinde kopyalandığını iddia etti diyor. Eski bir Milliyet haberi. Bir sana da sor.
Eski, çok eski bir Milliyet.
Evet. Yani yaklaşık bir 15 sene önceki bir haberden bahsediyorum. Bu ne? Bu anlatmak ister misin? Yani bu biraz dikkatimi çekti bu.
İlginç bir konu. Hemen şöyle özetleyebilirim. Bu çok büyük bir iddiaydı. Bizim televizyonun içinde de konuşulan bir iddiaydı. Hem de şu anda Türkiye'de üçü de yaşıyor. İsimleri geçen ama şu anda söyleyemeyeceğim. Valla bu iddia bizim de kulağımıza kadar geldiği için bir gazeteci sormuştu. Hatta gazeteci duymuş. Ya Kral TV'de böyle bir şey konuşuluyor. Senin kulağına geldi mi diye bir gazeteciden geldi. Milliyet'indi işte. Posta mı, Milliyet miydi? Bir şok oldum. Bunun bu kadar duyulacağını düşünmemiştim. Sonra bir baktım internet sitelerinde de var bu. Ha dedim, demek ki bu, yani evet bu sağlam bir iddiaydı. Hatta o dönemin yönetmenleri filan böyle odadan çıkarmış diye konuşuluyordu herkese. Yani iddialar bu boyuttaydı. Tabii gözümle görmedim. Ama TMSF el koyduğunda Kral TV'ye o dönem hatırlarsınız. TMSF geçtiğinde yönetime kasalardan, çeşitli kasalardan para ya da mücevher ya da değerli bir şey aranırken bu kasetlerin çıktığı iddiaları çok fazlasıyla var. Hatta bir tane kadın, şu anda Türkiye'nin hala en ünlü kadınlarından biriyim diye gezen bir kadın. O kadınla ilgili türlü tevatürler ve türlü iddialar var. Keşke gözümle görseydim de anlatabilseydim size.
Peki bir şantaj olarak kullanıldığına ilişkin de böyle bir bilgi vardı aslında. Yani işte şantaj vardı falan filan.
Evet.
Bu tarz şeyler dönüyordu.
Ben de aynılarını duydum. Ben de aynılarını duydum, evet, ama dediğim gibi ne o odada bulundum ne de o koridorlarda bir şeye tanık oldum ama en büyük iddialardan biri buydu. Milliyet de bunu demek ki haber yapmış, evet.
Evet. Son iki şeye geçeceğim. Birisi Serdar Ortaç'la ilgili hoşuma gitti. Karıştırırken gördüm yine.
Evet.
Demişsin ki Aysel Gürel Serdar Ortaç'a aşıktı. <laughs> Bir kitap çıkarmıştı.
Evet.
Anlatmak ister misin onu? Bir kitabını okumuşsun herhalde. Sonra zılgıt yemişsin herhalde. <laughs>
Evet. Yani bir geceydi ve yani Aysel Gürel o kadar platonik aşıktı ki Serdar'a. Yani Allah'ım delireceğim. Yani hepimiz yapma Aysel dememize rağmen aşığım, platonik aşığım, kimseye bir zararım yok diyordu. Ve bu aşıklık döneminde kitap çıktı. Ben de ulaştı bana kitap. Ben dedim ki jest olsun diye bir okuyayım bari bir şiirini. Abi okudum. Aysel de televizyonu izliyormuş. O zaman telesekreter vardı. Cep telefonu da vardı ama telesekreterim demek ki vardı. Telesekretere mesaj bırakmış. Bülent'ciğim iyi hoşsun ama lütfen şiirlerimi bir daha okuma diye. Ben şok. Hemen eve gelirken daha tabii 2'de 2'de program bitiyor. 02.03'te Aysel'e ya yazdım ya da aradım tabii tabii. Aysel ayakta sabah 6'ya kadar oturanlardan biri. Ben de Kova burcuyum, o da Kova burcu. Biz sabahlara kadar oturan tipleriz. Bana dedi ki sakın yanlış anlama. Derdim seninle değil. Serdar'a bu kadar aşığım. Kitap bastırdım, kitap dedi. Bir geri bile dönmedi dedi. Hakikaten Serdar'ın bu konuda inanılmaz bir tavrı oldu Aysel'e. Bir kere sempati göstermedi. Bir kere teşekkür etmedi. Ya da insan esprisine bile canım Aysel'im der ya, değil mi? Hani biricik aşkım der. Ay bunları demesin. Bir gün konusu geçtiğinde tebessüm et. Serdar'a bütün bu sorular sorulduğunda herhalde kız hayranları ondan kaçacak filan mı zannetti, ne yaptı? Hep böyle hani bana sormayın, bana sormayın bu konuyu filan dedi. Ulan bir kadın sana platonik aşık ve o kadın sadece platonik aşık. Adı Aysel Gürel. 70'li yaşlarda. Zaten ne olabilir? Serdar böyle öcü gibi. Herhalde plak şirketi falan mı? Menajerimi öyle evlendiriyor. Yani ödü patladı böyle Serdar. Sakın bana sormayın, sormayın. Sanki ne oldu abi? Ne oldu yani? Dağa mı çıktın? Ne yaptın yani? Ne bu korku? Yani kısacası Aysel de onu çok seviyorum ama bir teşekkürünü bile görmedim. Bu yüzden hani okuyup da onu onore etme demek istedi. Ben de o günden sonra ne o kitaptan bahsettim ama kitap piyasada var, ne de şiirlerini okudum. Aysel'in böyle bir tatlı bir zılgıtını yedim yani.